Namazın terki yoktur. Dediğimiz gibi hakkıyla Müslüman isen Allah'a tevekkül edeceksin ve namazını kılacaksın. Namazın terki yoktur kardeşlerim. Birçok Müslüman şu an ben Müslümanım diyor ama namaz kılmıyor. Ben Müslümanım diyor, oruç tutmuyor. Ben Müslümanım diyor, parası olduğu halde zekat vermiyor. Ben Müslümanım diyor, Yüce Allah'ın birçok emir ve yasaklarını çiğniyor. Bu nasıl bir Müslümanlık? Nasıl? Geçenlerde ben Müslümanım diye olan bir kişi Allahu Ekber öfkelendi, hiçbir şey bırakmadı. Küfür, şu bu. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Niye sebep oldu biliyor musunuz? Adam hiç öfkeli değildi. Birden o sağdaki komşusu geldi. Vahhidallah, vahhidallah ya racul diyor. Allah birle ya, la ilahe illallah de. Yani sabret diyor. O işte bunu derken başlatma diyor senin şudur budur. İşte alimler diyorlar ki öfkeli anında bir kişi bulduysanız onu Yüce Allah'a hatırlatmayın. Niçin? O öfke anında sövebilir. Ve bu gerçekleşti. Çünkü aklını kaçırmış, kaybetmiş. Akıl sadece içkiyle gitmez, öfkeyle aynı zamanda. Öfke her şeyin başıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiyor mu? İşte geldi birisi, ya Resulullah avsini diyor. Ey Allah'ın Resulü bana öğüt ver. Diyor ki la tagdab, öfkelenme. Ya Resulullah diyor ki la tagdab, la tagdab. Üç kere diyor öfkelenme diyor. Demek ki öfke her şeyin başıdır. Öfkelendiğin zaman otur. Yine gitmediyse estağfurullah çek. Gitmediyse git abdest al. Gitmediyse öfke çık eve ya. Çık evden. Git. Bir müddet sonra gel. Şeytana alet olma. Şeytana alet olma. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Sen bir mümin, bir Müslümansın. Sen la ilahe illallah diyorsun. Ondan dolayı bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. وَالَّذ۪ينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ 27 dakika oldu. Biz sınır koyduk. Yarım saati geçmesin. Biz bir ayeti aldık sadece.
O zaman boşanma kısmını yarın bunu bitirmiş oluruz. Çünkü bunu 1, 2, 3, 4 ayet var. Bu da yarım saat küsur sürerse bir saate çıkmış olacak. Ama biz yarım saati geçirmemek suretiyle öyle karar verdik. O zaman duralım burada. Bugünkü namaz kısmını almıştık sadece. Yarın da yine kaldığımız yerden وَالَّذ۪ينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا, sizlerden vefat edip de eşler bırakırlar hakkında olacaktır. Rabbim Tebareke ve Teala birkaç tavsiyesi burada zikrediyor. Bunu inşallah yarın ayetleri alıp ve bu şekilde konuyu bitirmiş olacağız inşallah. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizleri eylesin. Vallahu a'lem ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillah.